Kızmaca, gücenmece, darılmaca yok arkadaşlar. Dün bir kitap okuyordum. Kitapta aynen şöyle yazıyordu. İlla sabahlar erken kalkacaksanız kendi hayalleriniz için kalkın. Yoksa başkalarının hayalleri için erken kalkmak zorunda kalırsınız. Şu an saat yedi buçuk civarı yürüyüşe çıktım. Tabii ki neden yürüyüşe çıktım? Efsane sol tarafında müthiş bir deniz. Hemen yürüyüş yaptığım yer full. Gördüğünüz gibi palmiye ağaçları. Birazdan dokuz gibi de yürüyüşün sonunda havuz başında güzel kahvaltılı bir toplantı yapacağım. Evet, erken kalktım ama kendi hayallerim için erken kalktım. Bir başkasının hayallerini gerçekleştirmek için değil. Kitap çok sert bir üslupla yazılmıştı. Sebebi de beynimizde, okuyanda, okuyucuda dokuz nokta sekiz şiddetinde sorgulama üzerine deprem oluşturmaktı ve başardı. O yüzden kendi hayalleriniz için çalışın. İyi de nereden nasıl başlayacağız diye soracak olursanız D M'den iletişime geçiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.